Konya'ya geliyor. Evet, Sultanül Ulema ve e, Hazreti Mevlana da nedir? Konya'da yetişiyor. Karaman'da, Konya'da yetişiyor. Evet, Hazreti Mevlana olmanız için bunlar yeterli mi? Hayır. Yanınızda bütün her şeyle sizi bir güneş gibi aydınlatacak bir şems gibi dostunuz olması gerekiyor. Şems Farsça'da güneştir. Evet. Başka? Siz konuşurken konuştuklarınızı kaleme alacak, altı ciltlik Mesnevi yazısını yazacak olan Hüsamettin Çelebi gibi bir sabır adamı gönül dostunuzun olması gerekiyor. Mevlana konuşuyor, o elinde arkasında yazıyor. Mevlana konuştuklarını okuyup yazmıyor kendisi. Durmadan şiir söylüyor, durmadan gürül gürül şiir söylüyor. Mesnevi'nin, altı ciltlik Mesnevi'nin sadece başlangıç bölümündeki on sekiz beytini Hazreti Mevlana kendisi kaleme alıyor.